Çok merak ettim. Ha, karşı cinsle sohbeti kes- kesmek için bir sebep söyleyin. Dur ben de söyleyeceğim. Biraz düşüneyim. Ses G G. Aa, benim sesim mi? Pardon bir dakika. Pardon. Aa, şu anda yok. Ha, şu an var. Tamam.
Peki deyince ne diyeyim ben? Hiç sevmiyorum yani. Bu kadar.
Karşı cinsle efendim karşı cinsle sohbeti kesmek için bir sebep.
Peki demese. Peki derse ben hayat soğurum yani. Zaten kızların hiçbirisine güvenmiyorum. Siz de güvenmeyin. Peki. Aynen. Peki. Peki deyince ne diyeyim ben? Hiç sevmiyorum yani. Bu kadar.
Karşı cinsle sohbeti kesmek için bir sebep söyleyin.
Ee, Zevk almıyorumdur, eğlenmiyorumdur ya da zeki değildir en önemlisi.
Bencildir. Hep kendini düşünür.
<laughs> Yani hep sohbeti kendinden açıyorsa konuşmam.
Nokta.
Vay be.
Karşı cinsle sohbeti kesmek için bir sebep söyleyin.
Bağlaç olan D'yi birleşik yazmaları, bitişik yazmaları. <laughs> Çok direkt biter, evet.
Karşı cinsle sohbeti kesmek için bir sebep.
Ben de böyle şeylere hiç dikkat etmem. Bu arada bende de nasıl ses yok ya?
Üçten fazla flört olmaz.
Nasıl ses yok ya? Bir dakika, alo. Ya yapmayın şunu Allah aşkına chat ya.
Evet. Çok. <laughs> iki üç kere yaşandı. İnternetten birine yorum attım. Sonra iki üç tane fazla flörtü varmış.
Karşı
Ben genel olarak karşı cinsle hiçbir şekilde sohbet etmediğim için <laughs> ve etmeyi tercih etmediğim için, yani konuşursam da herkes benim için kanks olduğu için e, bununla alakalı bir cevabım yok çünkü direkt konuşmuyorum.
Cinsle sohbeti kesmek için bir sebep.
Ukala olması ve böyle e, egolu, ukala, kendini beğenmiş, böyle kendini Allah sanan falanlar, direkt keserim muhabbeti.
Mikrofonumu
Ben ergen olması sanırım. Yani bir S J diye random atması mesela çok berbat bir şey. <laughs> Bu kadar, evet. Soğurum ya, evet.
Karşı cinsle sohbeti kesmek için bir sebep söyleyin.
Cinselliğe daha çok yatkın olması bence. Sürekli ondan bahsetmesi. Ve günümüz erkeklerin
Gece on iki ne yapıyorsun falan böyle tuhaf. Haklı kız.
Çoğunun bu yönde, hepsini demeyeyim de çoğunun bu yönde olması.
Kendiyle gereksiz övünüp yalan söylemesi kesinlikle.
Yalan bence en büyük etken.
Karşı cinsle ilişki e, çok fazla trip atıyorlar. Yani bilmiyorum ya, her söylediğin şeye üzülüyor, kırılıyor, ne bileyim duygulanıyor.
Üf, sana ne be salak.
<laughs> O tarz.
Küstüm.
Sıkılmak.
Kadın ruhundan anlamıyorsunuz ki. Kendi sesini arttısına. Ya kendi sesim sonda. Anlamadığım bir şekilde kendi sesim sonda ama sesim çıkmıyor. Bir dakika şöyle deneyeyim. Şöyle şu an nasıl? Daha iyi mi?
Sesler iyi. Okey, tamam. Ya yeter lütfen artık olduğu kadar dinleyin işte beni.
Genel olarak. Flörtöz bir sohbetten mi bahsediyoruz peki? Tamam. Sürekli kendinin muhabbeti açması. Ya karşı tarafla konuşamamaya başlamak. Sanırım bu.
Karşı cinsle sohbeti kesmek için bir sebep söyler misin?
Ay çok fazla var. Çok fazla var. Salak olmaları. Mesela ya çok yılışık olursa bitiyor yani. Bir de seni seviyorum diyorsa hadi geçmiş olsun.
Ay.
Hemen kullanan değil. Yani diyelim ki bir erkekten hoşlanıyorsunuz. Ama sonrasında seni seviyorum dedi, dediğinde o şey hani o cazibe kaçıyor bir anda. Evet,
Ama böyle de olmamalı ya. O zaman karşıdaki ya nasıl ne seni seviyorum diyecek, niye cazibe bitsin yani? Seni seviyorum tabii ki diyecek. Yani bu normal aslında. Ee, ama tabii sen çok sevmiyorsan orası ayrı.
Seni seviyorum denir.
Yani artık bir şeyler kesinleştiğinde, yani ikiniz için de tamamen o ilişkiye kendi adadığını fark ettiğinde seni seviyorum diyebilirsin.
Bir sebep. Benim için her şeyin parasını söylemesi. Hani şunu şu kadar aldım, bunu bu kadar aldım, bu kadar kazanıyorum. Çok itici bir şey. Çünkü her şey...
Ya bu direkt karşı cins değil ama bu direkt yani bu tiplemeyle sev yani arkadaş olmayacaksın, yanında tutmayacaksın. İşte selam aşko, beş yüz liraya kendime bugün çanta aldım, ne haber falan. Ya bu bunun arkadaş da olmaz, sadece sevgili değil. O yüzden burada birazcık erkekleri savunacağım arkadaşlar. <laughs> Çünkü sürekli kızlara sormuşlar. Gerçi erkeklere de sormuşlar. Neyse, bu cinsiyetçilik yapmadan herkes savunacağım. Abla taktik ver. <laughs>
Para değil hani. Her şey para değil. Materyalist insanları çok sevmiyorum. Bu benim için çok kötü.
Yani benim için...
Yalnız materyalist hatırladığım kadarıyla böyle bir şey için denmiyordu ama emin değilim.
Nasıl diyeyim, kendini acındırması olayı. Çünkü haklı olduğun anda karşıdaki kişi kendini acındırdığı zaman otomatikman kötü hissediyorsun. Yani haklı olduğunu biliyorsun ama zorla sana haklı olduğunu ikna etmeye çalışıyor.
Ölüyorum.
O tipler yani gerçekten insanı rahatsız ediyor böyle durumlar.
Çok kötüyüm.
Karakteri bozuk olması yetmiyor mu? Evet, karakteri bozuk olduktan sonra bırak karşı cinsiyeti, insanla konuşulmaz yani. Karakteri, cinsiyeti şeyi bozuk olduktan sonra.
Mesela ne yaparsa efendim?
Helal.
Efendim?
Ne yaparsa karakteri bozuk olduğunu bilirsin, hissedersin.
Mesela e, satar mesela. En, en yakınını satar mesela. mesela yakın arkadaşınızdır, beni başkasına satar mesela.
Ha, satar deyince dedim neyi satıyor?
En en zor olduğum anımda, en zor olduğum ya, anında yanımız o. İyi gün arkadaşı olur en fazla. Başka bir şey olmaz yani.
Karşı cinsle sohbeti kesmek için bir sebep.
Aldatma. Yetmez mi? Niçin? Aldatma olunca fonksiyonum düşüyor ortada. İkinci kişi oluyorsunuz. Bunu yürütmenin de bir mantığı yok. Ha, şu an ben yürütüyorum, evet. Ben bir boşanma davam var. Dört çocuk annesiyim.
Ha.
Yürütmek zorundayım ama doğal değil, normal değil.
Emin misiniz sizi aldat?
Aldattı, resimleri de var, beyanlı verdim. Mahkemeliyim şu an. Ama diyeceğim şu ki olmuyor. Soğumak değil, gururunuz inciniyor.
Ya dört çocuk annesi ya. Dört çocuk annesi ya. Utan be adam halinden. Sevmiyorsan ayrıl be.
Dört çocuklu bir anneye ya daha doğrusu bir insana böyle bir şey yaşatılır mı ya?
Biliyor. Ondan geldiğini hissediyorsunuz, onun elini tutamıyorsunuz. Bu duygu çok farklı.
Pişman mı?
Yaptığından mı? Kondurmuyor, ben yapmadım diyor.
Ee. Telefonla oynaması olur. Kalkıp giderim, Umurumda olmaz.
Masum.
Yani saçma sapan davranıyorsa ve gereksiz konuşuyorsa giderim aynen. O anda benimle ilgilenmiyorsa veya başka şeylerle ilgileniyorsa.
Karşı cinsle sohbeti kesmek için.
<laughs> Yok bu arada. Karşı cins yok ki.
Abi hayatımda karşı cins yok. O yüzden cevap veremiyorum buna ya. Oldu da yani kesecek de bir sebep olmadı hani.
Abi ne yapsa bir anda keserim.
Hepsiyle konuştunuz mu?
Yani friendzone yesem bir anda keserim.
Karşı cinsle ilişkiyi kesmek için bir sebep.
Aa, abi bir sebep yok valla. Yani böyle ya Valla trip, trip atınca.
<laughs> Her türlü konuşurum.
Yani benim kullandığını düşündüğüm zamanlarda çoğunlukla keserim. Aslında hiç olmadı ama öyle düşünüyorum yani.
Efendim, karşı cinsle sohbeti kesmek için bir sebep söyle.
Ee, söyleyeyim. Yani genellikle bir işim çıktı veya e, çok acil çıkmam lazım. Genellikle ben çalışıyorum. O yüzden malzeme götürmem lazım diyorum veya e, babam çağırıyor. <laughs> Annem çağırıyor. Yemek yemem lazım.
Hayır, hayır, soru bu değil, yanlış anladı.
Ee, Yani bu tarz e, şeyler, bahaneler buluyorum ben.
Tavırlarının garip olması diye düşünüyorum. Yani Salakça olması diyebilirim.
tam olarak soru bu değildi ama.
Aldatılmak abi, daha bir şey olamaz yani. Abi aldatılınca bir kere ihanete uğruyorsun yani. İhanet bence kötü bir şey.
Yalan söylemesi yeterli bence. Dürüst oldu, dürüst olduğu sürece bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Yani en kötü arkadaş olarak devam ettiririm muhabbeti.
Çıkarcı olmasın. Yalan söylemesin. İnsan olsun yeter ya. Yoksa sohbetimizi niye keselim biz?
Karşı cinsle sohbeti kesmek, kesmek için bir sebep.
İyi.
Feminist olması. Hani hiç düzgün feminist göremiyoruz. Ee, kadın erkek...
Düzgün bir feminist göremiyor musunuz? Hiç bu tarafa baktın mı sen? Feministlere laf edilir mi ya? Şöyle, şimdi arkadaşlar bununla alakalı bir açıklama getireceğim. Evet, genelde kadın haklarını savunmayı erkek dövmek olarak algılayan insanlar var. Bu benim gördüğüm en saçma hareket ve feminizme bence hakaret. Ama feminizm bu değildir. Yani kadın haklarıdır yani, anladın mı? Böyle bir şey değil ki, eşitlik savunması yani sadece tabii ki. Yani bizim mesela Hacettepe Üniversitesi'nde okurken ben e, kızlar işte stand açmışlardı. E, ve hani böyle mesela işte erkek falan dövüyorlardı. İşte niye öyle baktın falan filan. Hep bu değildir yani. Bunun erkeklerde törpülenmesi gerekiyor. Hadi kadınlar da bunu yapsın gibi bir şey değil ki bu. Bence. Yani fikrim değişene kadar böyle düşünüyorum. Yoksa ben de döverim erkek. Yani ne var bunda? <laughs> Ben de döverim. <laughs> Şaka şaka, aman Allah korusun ya böyle olaylardan. Tövbe tövbe.
Eşitliğinden ziyade hep böyle bir kadınları tutma çabasındalar. Hiç erkeklere böyle saygı göstermiyorlar. Hani bu da insanları üzüyor.
Şimdi artık benim chatim feminizm oldu. Feminizm, <laughs> feminizm oldu. <laughs> Kalp chat. Deniz sen dövdürtürsün dövmek yerine. Bir doğru beni biraz tanımış olman gerçeği beni sevindirdi.
Yok ama ben asla. Arkadaşlar ben şiddetle çözülen olayları saçma buluyorum açıkçası, öyle söyleyeyim. Yani şiddet insanın zekasının yetmediği yerde başlar. Zekasının kelime üretecek bir e, hazneye yetmemesiyle beraber şiddet oluşur zaten.
Sarı mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.